Kullananlar bilir, üç yüz yirmi torku dibine kadar hissettiren bir araçtan bahsediyorum. Çünkü çift kavramalı D C T bir şanzımanla birleşiyordu ve ikisi yan yana gelince harika şeyler oluyordu. Kullanmaktan keyif alacağınız bir araçtı. Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bir showroom turu videosu yapmıştık ve onun sonunda Elite Plus'tan bahsetmiştik. Dedik ki Elite Plus özel bir araç, güzel bir araç e, ve onu, o zaman da güzellemelerinden bahsetmiştik ama bu araca özel bir video yapmamız lazım dedik ve bu ay ayın gözdesi olarak da Elite Plus Tucson'u seçtik. Dizelde, Tucson'da gözde bir araçtı gerçekten. yüz otuz altı beygir, üç yüz yirmi torkluk harika bir motor kapasitesine sahip, yedi ileri D C T şanzımanla harika bir şanzımana sahip bir araçtan bahsediyorum. Donanımından bahsetmiyorum bile çünkü az sonra bahsedeceğim. Detaylı detaylı inceleyeceğiz bu aracı. Niye ayın gözdesi yaptığımızdan biraz bahsedeceğiz ama her şeye başlamadan önce ne diyorduk? Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun, gönlündeki marka model olsun, tez zamanda olsun ama bu videoya özel Elite Plus olsun diyoruz ve videomuza başlıyoruz. Böyle ilk dikkatimizi çeken tabii üst versiyonlarında Tucson'un komple e, siyah olmuş, parlak siyah olmuş bir ön görselden bahsediyorum. Buraya istersen bir tane Comfort ya da Prime Plus'ın ön görselini atarsan bu aradaki fark daha net anlaşılacaktır. Dışarıdan bakıldığında hepsi aynı gibi olsa da yan yana geldiğinde çok farklı bir görüntü var burada aslında. Hemen bir ön kameramız var burada ki üç yüz altmış derece kamera özelliğine sahip bir araçtı. Önde, yanlarda ve arkadaki kameradan yapay zeka yöntemiyle bütün görüntüyü alıp size üç yüz altmış derece aracın üstten görünümü olarak içeriye verebiliyordu. Harika bir özellikti. Elite Plus'a has bir özellikti. Elite Plus donanımını yakalamış olan N-Line'da da Hibrit'te de aynı özellikler vardı bu arada. Yine böyle devam etmek istiyorum. Ön park sensörümüz Prime Plus'tan itibaren bütün versiyonlarımızda vardı. on dokuz inçlik çelik jantlarımız Prime Plus'tan itibaren bütün versiyonlarımızda vardı. Onu da özellikle söylüyorum ki aradaki farklar da böylece ortaya çıksın istiyorum. Ayın gözdesi olarak seçmemizi niye? Onu söyleyeyim, ondan sonra devam edeyim istersen. Biz ayın gözdesi olarak en ulaşılabilir araçlarımızdan bahsediyoruz. Hani bir aracı ayın gözdesi olarak bahsedersiniz ama kimse ulaşamaz. İşte öyle değil bizim ayın gözdemiz. Ulaşabileceğiniz bir araçtan bahsediyoruz. Elimizde stoklarımızda iki üç adet şu anda Elite Plus aracımız var. Belki ay sonuna kadar iki üç tane daha gelebilir. Yani şöyle kabaca bir hesapla altı yedi kişiyi şu anda Kamer olarak, Kamer showroomları olarak, Kamer Hyundai olarak altı yedi kişiyi Elite Plus sahibi yapma ihtimalimiz var. Onun için de böyle o aracı biraz anlatalım, bilsinler istedik. Elimizde olduğunu da bilsinler istedik. Ve devam ediyorum. Elektrikli katlanır ısıtmalı yan aynalara sahip, anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma özelliğimiz vardı. Ve artık Hyundai'nin en full paketlerinin haricinde olmayan bir donanım vardı. Neydi? Panoramik cam tavan ve sunroof. Prime Plus'ta, Comfort'ta artık E, panoramik cam tavan ve sunroof özelliği yok. Sadece Elite Plus, N-Line ve hibrit versiyonlarında panoramik cam tavan ve sunroof var. O detayı da kısaca bahsedeyim, ondan sonra devam edelim. Prime Plus'ın bir önceki versiyonunda, yani iki bin yirmi üçün ilk başlarına kadar devam etti o. Sunrooflu ve aynı bu şekilde cam tavanlı olarak geliyordu. Artık Prime Plus'lar cam tavansız olarak geliyor. Çünkü e, internet üzerinde incelediğinizde Prime Plus'ın cam, cam tavanlısını görüyorsunuz. Buraya geldiğinde cam tavansız olarak görüyorsunuz. Hani bir kafa karışıklığına sebep oluyor. Prime Plus'lar artık ve Comfort'lar ve ona ve alttaki bütün paketlerin hepsi cam tavansız kapalı olarak geliyor. Onu söyleyip devam ediyorum. Komple L E D de aydınlatmalarımız bu arada. Hem farlarımız hem stoplarımız tamamı L E D olarak geliyordu. Bagajımız elektrikliydi Elite Plus'ta. Elite Plus donanımında daha doğrusu. Aracımız bu arada dört çarpı dört. Hat-trick yazısını görünce hemen aklıma geldi. Onu da söylemiş olayım. Akıllı dört çarpı dört teknolojisi vardı. İstediği anda ihtiyaç duyduğu lastiğe güç aktarabiliyordu. Güzel bir özellikti. Sürekli dört çarpı dörtlere göre yakıt tüketimini olumlu etkiliyordu ki Tucson'un dizeli zaten kendi segmentinde yakıt tüketimi olarak olumlu anlamda kendini ispatlamış bir araçtı. Ee, yakıt tüketimi olarak oldukça düşük, keyifli bir araçtı. Performans olarak da oldukça iyiydi. Kullananlar bilir, üç yüz yirmi torku dibine kadar hissettiren bir araçtan bahsediyorum. Çünkü çift kavramalı D C T bir şanzımanla birleşiyordu ve ikisi yan yana gelince harika şeyler oluyordu. Kullanmaktan keyif alacağınız bir araçtı ki sabah da biz Ebrar'la bir Elite Plus Tucson'la geldik iş yerine. O keyfi doyasıya yaşadık. Böyle doya doya da anlatabiliyorum tabii. Şöyle kapatıyorum. Ha, şunu da göstermek istiyorum size. Bagajımızda şöyle bir özellik de vardı. Diyelim ki biraz kısa boylusunuz ya da çocuklarınız, e, işte uzanmakta zorlanıyor falan. İsterseniz birazcık daha aşağı çekip, bunu bu arada içeriden ekrandan da ayarlayabiliyorsunuz üç modda. Ama burada istediğiniz moda getirebiliyorsunuz. Tam istediğiniz bölgeyi ayarlayıp basılı tuttuğunuzda, birçok kişi biliyordur, bilmeyenler için de benim için, onlar için bir hediyem olsun. Artık buraya kadar açılacak. Hafızaya aldık. Kapatıyoruz. Şöyle biz ilerleyelim. Tekrar en sonunda gösteririz onu olmazsa. Evet, öbür tarafta dış görselinden bahsettiğimiz için burada böyle boş geçmiş gibi olduk. İstersen o bagajı bir gösterelim, ondan sonra içinden bahsedelim Ebrar. Seni bugün biraz yoracağım, kusura bakma. Evet, bagajı biraz önce ayarlamıştık. Unutuyor mu diye bekledik. Unutmadı. Evet, tam dediğimiz noktaya geldi. Biz yine eskisi gibi ayarlayalım. Orijinal haline getirelim. En son açıldığında haline. Evet. Şimdi istersen ben şu direksiyona geçeyim. Biraz da içinden bahsedelim. Çünkü detayları güzel olan bir araç bu. Evet, Elite Plus Tucson'un içindeyiz. Ee, öncelikle ekran kenarındaki beyaz bantlardan bahsetmek istiyorum. Aslında defalarca söyledik ama hala bile geldiğinde yani bana söylemiyorlar, biliyorum. Şimdi arabayı inceliyoruz. İşte diyorum ki işte kocaman bir ekrana sahip, dijital çift bölmeli kliması var. Oraya takılıp kalıyor. Ben başka taraftan oraya bakıyor. Anlıyorum tabii. Hemen oraya giriyorum. Diyorum ki bakın bu etrafta gördüğünüz beyaz kısımlar koruma bandı. Bunlar aracın orijinal rengi değil. Bunları çıkartıyorsunuz aracı sahibi olduğunuzda ve altından piyano black siyah harika bir görüntü çıkıyor diyorum. Evet, bunda da <laughs> o şekilde. Onu bahsettikten sonra şeyden e, ufak bir dokunuş istiyorum oraya Ebrar.
Dün akşam biz sabah çekim yapacağımız için e, Elite Plus Tucson'la çıktık Ebrar'la birlikte. Çıkarken tabii başka bir markamız daha var <laughs> biliyorsunuzdur. Oradan arkadaşlar da vardı yanımızda. Ben kullanıyordum aracı. Ee, onları evlerine bırakırken arkadan birisi dedi ki ya dedi ne kadar güzel ekranlar falan dedi, insanın dikkatini dağıtmaz mı falan diye de böyle bir toparlamaya çalıştı. Çünkü onlar da yoktu bu <laughs> donanımlar. Dedim ki hiç kıskanmayın, bizim aracımız böyle bir araç. Dop dolu bir araç, kocaman ekranlara sahip bir araç ki ekran dikkatini dağıtmaz, aksine dikkatini toplamasına yardımcı olur bizde. Zaten video oynatamıyorsunuz. Navigasyonundan ve müzik kısmından, multimedyasından faydalanabiliyorsunuz. Yine hayalet ekranımız vardı. Hızlıca geçiyorum tekrar. <laughs> Hayalet ekranımız vardı Tucson'larda. Adaptif hız sabitleyicimiz vardı. Öndeki aracın durumuna göre kendinizi ayarlayabileceğiniz. Buton vites teknolojisine geçilmişti bu araçta ve e, sadece konfor paketinde artık e, vites topuzu kalmıştı. Diğer bütün paketlerimizde buton vites özelliği vardı. Şöyle gördüğünüz, benim sürekli söylediğim ve gerçekten çok hoşuma giden, hem deseniyle hem dokusuyla hem de kalitesiyle ön plana çıkan deri koltuklarımız vardı bu araçta. Şu detaya bakar mısın ya, krom detayına? Benim çok hoşuma gidiyor bunlar, bilmiyorum ama. E, ve yine ön dört koltukta ve direksiyonda ısıtma özelliğimiz vardı. Özellikle şu yavaş yavaş havaların soğuduğu günlerde onu daha keyifle hissediyoruz yani. Ön iki koltukta ayrıca soğutma özelliğimiz vardı. Yavaş yavaş çıkmaya başladığımız yaz ayında da <laughs> onu hissetmiştik aslını sorarsanız. Kablosuz şarj özelliğimiz vardı ki onu da öyle güzel yere yerleştirmişlerdi ki şuraya sırt kısmına yerleştirmişlerdi ki bu alanı da rahatlıkla kullanabiliyordunuz. Hatta bir telefonu da buraya şarj aletiyle normal bağlayıp U S B'den bağlayıp iki telefonu aynı anda şarj imkanı da sağlıyordu size. Elektronik park frenimiz vardı, yokuş iniş eğim desteğimiz vardı bu araçta. Kamera görüntüsünü isterseniz bir tuşla tamamını görebileceğiniz bir görselimiz vardı. İki koltuğumuz da elektrikli ayarlanma özelliğine sahipti. Sürücü koltuğumuz hafızalıydı aynı zamanda. Eşiniz siz, çocuğunuz siz ya da herhangi birisiyle siz aynı araçta hiç uğraşmadan tek bir tuşla dokunup istediğiniz moda getirebiliyordunuz aracınızı. Yolcu koltuğunun elektrikli olması harikaydı. Fakat birisi yanınıza oturduğunuzda daha önce de elektrikli bir koltuğa da oturmamışsa yani ayarlama konusunda biraz sıkıntı çekebiliyordu. İleri, geri, yukarı, aşağı nasıl yapacağını bilemiyordu. Ve tarifi biraz zordu. Yaşıyoruz biz onu bazen. Hani o önde uzun bir tuş var, onu ileri al, yok yukarı kaldır falan diyeceğinize harika bir detay düşünmüştü Hyundai. Hemen iç tarafa sürücünün görebileceği ve uzanabileceği bir noktaya koltuğun sırtını ve oturma alanını ileri geri ayarlayabileceği bir tuş yerleştirmişti. Siz buradan evet ne kadar alalım, tamam durdum. Sırtı biraz daha dikleştir, evet o da tamam şeklinde aslında çok daha kolay bir şekilde iletişimimizi tamamlayabileceğiniz iki tuştan bahsediyorum. İki tuşun iletişime bu kadar faydası olduğunu şu an ben de <laughs> yeni fark ettim diyebilirim yani. Yine aracın ön kısmında anlatacağım çok fazla bir şey kalmadı. Sadece S O S tuşumuzdan bahsetmek istiyorum biraz. Bütün araçlarımızda var artık hemen hemen.
Olmayanlar var ama çoğunda var. Ee, Allah korusun inşallah hiç ihtiyacınız olmaz. Güvenlik donanımlarının hiçbirisine inşallah hiçbir zaman ihtiyacınız olmaz diye özellikle ekliyorum. Yaptırdığınız kaskolar inşallah boşa giden paralar olur diye mutlaka ekleyerek S O S tuşundan bahsetmek istiyorum size. Neydi S O S tuşumuz? Yani oldu ki herhangi bir yerde bir kazaya, kazaya uğradınız, kaza geçirdiniz. Bir yerden uçtunuz, gittiniz, sağsınız, iyisiniz, sağlıklısınız ama arabadan çıkamıyorsunuz. Fakat gece yarısı bulunduğunuz yeri kimse bilmiyor. İşte bu tuşa basarak yüz on ikiye konumunuzu gönderebiliyorsunuz. Muhteşem bir özellikti. Yani can kurtaran bir özellikti. Çok detayla düşünülmüş bir özellikti. Teşekkür ediyoruz Hyundai mühendislerine ya da bunu düşünen kimse ona. Geçiyorum arka tarafa. Evet, arkada genelde bilenlerin aynı tepkiyi verdiğini biliyorum. O ne kadar genişmiş bu aracın arkası diyorlar. Çünkü C S U V birçok aracı gezip öyle geliyorlar bize. Bu genişliği diğer C S U V araçlarda bulamıyorsunuz. Hyundai bu konuda çok cömert davranmış. Aracını oldukça büyük halde yapmış ki dediğim gibi her araç, her, her otur, Elantra'da oturduğumda bunu söylüyorum. Gerçekten makam otosu kıvamında bir araç. Şunu indirelim, biraz daha makam otosu kıvamı verelim aracımıza. üç bölmeli dijital klimamız vardı Elite Plus donanımında. Ne demek oluyordu? Sol tarafta yani sürücüye, yan koltukta oturan yolcuya ve arka tarafa üç farklı konumda dereceyi ayarlayabiliyordunuz. Ayrı ayrı iklimlendirme yapabiliyorsunuz. Ben burayı yirmi iki derece ayarlarken ön sol yirmi sekiz, bu sağ tarafta on dokuza getirebiliyor mesela. Bence işte özgürlükler bunlar. Aynı aracın içinde bu özgürlüğü tanıyorsa bir firma demek ki bir şeyleri aşmış demek oluyor diyebiliriz yani. Ki bunu dediğim gibi malzeme kalitesinden, motor kapasitesinden, vermiş olduğu beş yıllık garantiden zaten ön plana çıkartıyor. Arka koltuklarda da ısıtma var demiştik. Onun tuşu da hemen cam düğmelerinin yanındaydı. Ve yine cam tavan arkada oturanlar için gerçekten güzel bir detaydı. Özellikle arkada oturan için. Çünkü o cam tavanı ferahlığını arka koltuk biraz daha keyifli hissediyor. Çünkü niye? İşte özellikle baharda çiçekler açmış, kuşlar uçuyor falan. Yani o betimlemeyi bir düşünsenize, yani harika bir görüntü. Onu yaşamanızı isterim. E, kapalı araçlarda da yan camdan aynı görüntüyü <laughs> almanızı tavsiye ederim diyorum. Ve yavaş yavaş arabadan inip bu videonun da sonuna gelmeyi düşünüyorum. Evet, Elite Plus'tan bahsettik. Ayın gözdesi dedik. Niye ayın gözdesi dedik? Ulaşılabilir bir araç demiştik. Hadi size bir küçük tüyo daha vereyim. Hatta bir sürpriz diyeyim. E, Elite Plus'la alakalı şu anda Hyundai'nin yapmış olduğu bir kampanya yok. Ama biz kamera olarak ufak tefek kampanyalar yapmaya hazırlanıyoruz. Hatta hazırız diyebilirim. Bize ulaşırsanız bakalım neymiş o kampanyalar öğrenebilirsiniz. Bana ya da diğer showroom'daki arkadaşlarıma ulaşabilirsiniz. Hep bana ulaşmaya çalışırsanız <laughs> biraz zor olabiliyor ama diğer arkadaşlara da ulaşırsanız size yardımcı olmak için elimizden geleni yapmaya hazırız diyoruz. Ekim ayı gözdesi olan Elite Plus'ı anlattığımız videomuzun da sonuna geliyoruz böylece. Ve her zamanki gibi ne diyoruz? Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyoruz. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın.